Anlatayım ben size.
Şimdi Modena'nın merkezinde bir Çorumluyla karşılaşıyoruz.
Evet.
O Çorumlu bize diyor ki 2009 yılında hikayenin gerisi sende artık.
Tamam. Ben 2009 yılında buradan izine giderken arabamda motor ışığı yanarak arabamın motor arızası verdi.
Tamam.
Motor arızasında da bu egzozdaki klimatizatörünün tıkandığını falan söylediler.
Partikül filtresi. Evet, partikül deniyor ona.
Çorum'a gittim. Parkta mı oynuyor? Bu şey işte.
Aynen.
Çorum'a gittim. Çorum'da da sanayici içerisinde dolaşırken abimizle tanıştım. Bu makineyi yapan abimizle.
Bu tarih neydi abi o zaman?
Ve 2009 ya da 2000 olması lazım. Yani o civarda olması lazım. Çünkü herhalde yaz ayıydı. O gün o civarda olması lazım.
Evet.
12 yıl önce yani 12 sene geçmiş üzerinden, evet.
12 yıl önce arabamı götürdüm. Abimiz egzozu söktü. İlk o yaptığı makine içerisinde 3000 5000 bir ısı derecesinden şeyini temizleyeceğini falan söyledi. Temizledi. Egzozumu tekrar tek geri taktı arabaya. Montesini yaptı. Dışarı çıktığımda bana dedi ki herhangi bir sıkıntın olmaz. Ancak ufak bir sefer daha bir yanma falan olabilir ama ondan sonra kendisi söner dedi. Bir sıkıntı falan çekmezsin dedi.
Tam kelimelerini hatırlıyorsun ha.
Ben
Helal olsun abi sana.
ben o esnada sonra işte arabamı aldım. İzine tekrar bu tarafa doğru gelirken bir sefer yandı. Bir sefer yandı ama fazla böyle bir şey falan vermedi yani.
O rejenerasyona girmiştir.
Telefon ettim. Abi dedim böyle böyle bir sefer daha yandı. Sıkıntı yok dedi. Sen ileri gittiği zaman sönerdi. Yine de söndü. O günden belli. Hiçbir sıkıntı falan da çekmedi.
Aa, maşallah.
Yani ama yaptığı işte yani bir günlük işte bir gün yani bir gün gibi falan bir zamanda
O tarihlerde bir de o işle ilgilenen çok fazla insan, hatta tamircilerin çoğu bilmiyordu.
yok yok hiç yok hiç yok hiç yok.
Senin bırak Türkiye'de ya da İtalya'da
Hiç. Bak ben sana diyorum bak burada ben burada o malzeme şey arıza verdiği zaman aynısını burada başımıza geldi.
Çorum'da imkansızdı.
Benim kayınçonun BMW'si vardı 520. Onun aynı şekilde kırmızı torzi şey parça o tıkandı.
Partikül filtresi.
Onu söktürmek zorunda kaldı. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada burada şeyini yapamıyorlar.
Ha, iptal ettirmek zorunda kal.
Neydi? İptal ettirmek zorunda. Çünkü temizliğini yapamıyorlar burada.
Evet.
Piacenza'ya gönderdiler buradan. 100 kilometre bir ileride bir şehir var.
Artık Allah'ın izniyle İtalya'ya biz giriyoruz abi.
Orada
Bundan sonra herkes her türlü %100 temizlik yapacak.
inşallah orada Piacenza'da bu parçanın söküyorlar, yenisini takıyorlar.
Ha, evet. O da maliyet oluyor.
O da maliyeti var. Çünkü maliyette şöyle ve şöyle yaşar 700 750 euro civarında.
Tabii. Malzeme öyledir. Şimdi araba fiyatı yükseldikçe malzeme de yükseliyor.
Ama bir de şu var. 700-750 de şey tutmadı.
İşçilik.
Yani düzen tutmadı diyeyim ben sana.
He.
Tekrar onu söktürmek zorunda kaldı. Söktürdü, düz bağlantı yaptırdı. Şimdi yalnız bir sıkıntısı var. İşte bu şekilde yapıldığı zaman araba revizyondan yani muayeneden geçmiyor.
Geçmediği için de biz bu şekilde sıkıntıları yaşıyoruz. Dediğim gibi ben o günden beri bir sıkıntı yaşamadım. Hiçbir şekilde de arabamı bu şekilde öyle kullandım.
Allah razı olsun.
Burada mesele şu.
Teşekkür ederiz.
Bu iş 12 yıldır yapılıyor. Şu an 110 civarında makine var. 16 ülkede.
Evet.
Sen 2009 yılında belki de ilklerden olman çok çok güzel.
Ben ilk bak ben ne diyorum bak. Abimiz dedi ki bu makineyi ben ürettim.
Evet.
İlk defa dedi onu kendi şeyinde yani dükkanında kullandığı ilk malzemelerden, ilk
Evet.
Evet.
kullananlardan bir tanesi dedi.
Bu harika bir tesadüf bu.
Ar-Ge çalışması yeni yapıldı.
Aynen böyle.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun.